Değerli dostlar, bugün yine kritik konulardan bir tanesini işleyeceğim. Tabii yine bu konuyu işlerken peygamber düşmanı ilan edeceğim. Aziz Peygamberimize selam olsun. Bütün saygılarımızla, bütün minnetlerimizle, rahmet dileklerimizle onu anıyoruz ve onu bir model olarak, bir peygamber olarak, bir önder olarak, rehber olarak kabul ediyoruz ve ona güzel hizmetlerinden dolayı bu dini ve bu dinin kitabını zor şartlarda bize tebliğ ettiğinden dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, Peygamberimizin insanüstü bir varlık olarak görülmesi demek, onu ilahlaştırmak, putlaştırmak demektir. Ki Peygamberimizin ana vazifesi putçuluktan insanları kurtarmak ve insanlarla Allah'ı kaynaştırmak, buluşturmak, tanıştırmak, bir araya getirmek ve böylece bütün kötülüklerin önünü almaktır. Onun için şirk çok önemlidir. En büyük düşmanımız cehaletle beraber maalesef şirktir ve ne pahasına olursa olsun şirkten uzak duracağız ve özellikle peygamberimizi asla şirk aracı olarak düşünmeyeceğiz. O bizim peygamberimizdir, o bizim rehberimizdir, önderimizdir, her şeyimizdir. Dinimizin, İslam'ın son halkasıdır ve tamamlayıcısıdır, Kur'an'ın tebliğcisidir. Ve bizim gibi bir beşerdir, bir insandır. Yanlış yapabilen, uyanan, uyuyan, yiyen, içen, bizim gibi tuvalete giden, efendim kötü rüyalar görebilen, kötülüklerle karşılaşabilen, güzellikleri, kötülükleri yaşamaya eğimli, kabiliyetli bir varlıktır. Biz bunu böyle bileceğiz. Şimdi ben çocukluğumdan beri düşünürüm. Derim ki ya Hazreti Muhammed'in neden resmi yok? Yani bu ilah değil. Bizim gibi bir, bir insan. Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın ve diğer peygamberlerin resimleri çiziliyor da Hazreti Muhammed'in resmi niye çizilmiyor? Değerli dostlar, bunun heykelcilikle bir alakası yok ve saydığım peygamberler peygamberimizden önce çok önce yaşamış peygamberler. Madem peygamberimiz bu toplumun bir ferdidir, madem o da bizim gibi bir peygamberdir, ben peygamberimi niye tanımıyorum? Eshab bunu yakından tanımış, bununla beraber yatmış, kalkmış, aynı mescidi, aynı ortamı, aynı odayı paylaşmış, aynı coğrafyada yaşamış. Ya bana siz bunun resmini niye çok görüyorsunuz? Neden Hazreti Muhammed'in fotoğrafını, resmini yasaklıyorsunuz? Neden onun çizilmesine karşı çıkıyorsunuz? Ha demek bir yerde bir şey var. Nedir o? Peygamberimizi insanüstü bir varlık olarak görmek. Bakınız değerli kardeşlerim, Peygamberimizin resminin çizilmemesinin ana sebebi nedir biliyor musunuz? Aynen böyle ifade ediyor. Okuluyorum size. Peygamberimizi resmetmek mümkün değildir. Zira o resimlere sığar, ne hayallere ne de tuvallere. O müminin kalbinde resmedilir. İmanımızın zirvesinde yer alır. Bu anlatılanlar bütünüyle Allah'a hastır. Ne demek peygamberimizin resmi çizilmez? Ne demek peygamberimiz resimlere sığmazmış? Elbette ki peygamberimizin hizmetini resme sığdıramazsın. O bedene sığdıysa o bedenin fotoğrafına niye sığmıyor? Ben dedemi tanıyorum da Hazreti Muhammed'i niye tanımıyorum? Tanımalıyım, bilmeliyim. Bana niye bunun resmini yasaklıyorsunuz? Demek siz gizliden gizliye şirkinize Hazreti Muhammed'i alet ediyorsunuz. Değerli dostlar, bakınız, altını çizerek bir şey ifade etmek istiyorum. Tarihsel olarak Hazreti Muhammed'i ilahlaştırma çabası her devirde olmuştur. Ama bu çaba maalesef en çok Türklerde olmuştur. Araplarda bu yok. Bakın gidiyorsunuz Medine'ye, orada peygamberimize karşı dua ettirmiyorlar sizi. Olması gereken de bu. Peygambere karşı niye dua edeceksiniz siz? Allah'a karşı dua edeceksiniz. Bunu engelliyorlar, kızıyorsunuz siz. Ya bak şu Vehhabilere, bak şu peygamber düşmanına. Güzel kardeşlerim, o peygamber mescidini, onun etrafındaki güzellikleri, o hizmetleri siz mi yaptınız? Evet, oranın temizliğini, mükemmeliyetini görüyorsunuz. Kim yapıyor bunları? Bunlar peygamber düşmanım. Ben onları savunmuyorum. Ama geldiğimiz hatalı durumu ortaya koymak istiyorum. Bizim Türklerde, ki Mevlid-i Şerif'i de anlattım, Şirk-i Şerif'i, böyle bir peygamberimizi ilahlaştırma hastalığı var. Maalesef değerli dostlar. Şimdi peygamberimizi ilahlaştırırsanız o zaman insanları ilahlaştırmanız peygamber üzerinden kolay olur. Bakın bugün cemaat liderlerine bakın, tarikat liderlerine bak. Yanlış yapmazlar, hataları olmaz. Onlar ne yaparsa doğrudur, ne söylerse doğrudur. Bugün cemaatlerde, tarikatlarda değerli kardeşlerim, ilimde rusuh bulmuş kaç tane adam var? Olamaz. Cemaat taassubuyla ilim gelişmez. Tasavvufla ilmi geliştiremezsiniz, bir yere varamazsınız. Evet, bugün ortaya ne konmuşsa din adına cemaatlerin, tarikatların dışındaki insanlar tarafından konmuş. Çünkü özgür düşünme vardır orada. Cemaatin içinde özgür düşünme yok. Tasavvufta özgür düşünemezsiniz, böyle bir şey yok. Onun için eğer siz peygamberi ilahlaştırmayı başarırsanız o takdirde insanları ilahlaştırmanız daha kolay olur. Soruyorum size, madem Hazreti Muhammed'i ilallah, ilahlaştırma gibi bir düşüncemiz yok, resmini niye yasaklıyoruz? Bir insanın resmi niye yok ya? Niye olmasın? Onun hayatını öğrendiğimiz gibi mücadelesini, yaşamını, ortaya koyduğu değerleri, suretini de görsek, tanıma fırsatımız olsa ne kaybederiz? Evet değerli dostlar, daha önce de söyledim, diğer peygamberlerin resmi var. Bir sıkıntı olmuyor da Hazreti Muhammed'in diğer peygamberlerden ne farkı var ki resmini yasaklıyoruz? Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu diyenleri yadırgıyoruz. Ama farklı versiyonlarla Hazreti Muhammed'i insanüstü varlık olarak Görenlere toz kondurmuyoruz ve buna karşı çıkanlara benim gibi peygamber düşmanı ilan ediyoruz onları. Kıyametleri koparıyoruz. Bu dinsizler nereden çıktı diyoruz. Çok umurundaydı bu insanların. Değerli kardeşlerim, çalışması olmayan, düşüncesi olmayan, tefekkür dünyasını kapatmış, aklını işletmeyen, kalbinin sesini dinlemeyen, evet, idrak duyguları körelmiş insanların sadece hakaret etmekten, ileri geri konuşmaktan başka yapacağı hiçbir şey yoktur. Ortaya fikir koyacaksınız. Düşüncelerinizi koyacaksınız. İtiraz edeceksiniz. Tartışacağız. Doğruyu ortaya koyacağız. Tartışamazsın. Yok. Bildiğin bir şey yok. Bileceksin. Bu sofraya oturuyorsan yemek yemesini becereceksin. Evet. İnsan olarak toplumun bir üyesi olan ama aynı zamanda Allah'ın elçisi olarak o topluma hizmet veren peygamberin fotoğrafı, resmi neden yasaklanır? Bunu düşünmeliyiz. Ben bu konuyu seçmemdeki sebep bu da peygamberimizi ilahlaştırmanın farklı bir yoludur, versiyonudur ve bir göstergesidir. Bu yasak peygamberi ilahlaştırmanın bir göstergesidir. Peygamberimiz Allah değil ki fotoğraf olmasın ya haşa. Peygamberimiz ilah değil ki fotoğrafı olmasın. Kaldı ki Hazreti İbrahim bakıyor ediyor, sen değilsin, bu da değil, ay, güneş, yıldızlar bir arayış içerisinde. Kaldı ki peygamberimiz bir insan. Demek peygamberimiz bir ilah gibi düşünülüyor ki fotoğrafı yasaklanıyor. Ben şahsen gönüllü olarak inandığım, çok sevdiğim, rehber olarak, model olarak, önder olarak kabul ettiğim önderim Hazreti Muhammed'in resmini görmek isterdim. Kendisiyle aynı ortamda, aynı zamanda yaşayamadım. Hiç olmazsa peygamberimi resminden tanımak isterdim. Ve bakın, toz konduramadığınız, bak konduramadığınız diyorum, kendim için söylemiyorum. Buhari hadislerinden bir tanesi. Peygamberimiz diyor ki, beni Meryem'in oğlu İsa'yı yücelttiğiniz, uçurduğunuz gibi uçurmayın. Yüceltmeyin. Ben de sizin gibi bir insanım. Ben de bir beşerim. Evet, ben de bir beşerim diyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Peygamberimizin resmini yasaklamak ve buna bir yasak getirmek, Peygamberimizi de insan üstü olarak görmenin farklı bir ispatıdır. Şimdi diyeceksiniz ki nedir bu resim hikayesi? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi kafalarımızda bir peygamber profili vardır. Mesela benim kafamda peygamberimizin mücadelesi vardır. Dik duruşu vardır. Asaleti vardır. Efendim dine hizmeti vardır. Tavizsiz çalışması vardır. Tevazu vardır. Adaleti vardır. Paylaşma duygularının zirveleşmiş hali vardır. Yardımlaşma duygusu vardır. Ve çıkarcı olmayan, nefsini düşünmeyen muhteşem ve kolektif şuuru vardır. Eğer Peygamberimizin resmi olsaydı ve insanlar bu resim üzerinden Hazreti Muhammed'i tanısaydı, o zaman buna böyle çok fazla insanüstü özellikler yüklemezlerdi. Onu bir insan olarak görürlerdi. Onu bir ağabey olarak, bir arkadaş olarak, kendi içlerinden birisi olarak görürlerdi ve o zaman ondan çok daha fazla istifade ederlerdi. Ama insanüstü bir varlık olarak gördükleri için biz Hazreti Muhammed gibi olamayız ki diyor. Olacaksın. O bir model olmak zorundasın. Onun ahlakı ne ise senin ahlakın da o olmalı. Onun ahlakının kaynağı Kur'ansa senin ahlakının kaynağı da Kur'an olmalı. Müslümanlık budur. Şimdi siz köyde küçük bir ev yapacaksınız veya yüz metrekare bir arsanız vardır. İki odalı basit bir ev yapacaksınız. Efendim gitmişsiniz Chicago'dan yüz katlı efendim beş bin metrekare üzerine kurulu bir binanın projesini getirmişsiniz. Oraya uygulayacaksınız. Olmaz. O oraya sığmaz, oraya göre değil. Siz iki odalı bir ev yapmayı planlamışsınız. İşte Hazreti Muhammed'i öyle bir yere taşımışız ki bize örnek olamıyor. Çünkü insanüstü bir varlık. Ondan istifade edemiyoruz. Ama onu ben arkadaşım olarak görsem derim ki bak o da benim gibi bir insan. O bunları yaşamış, o taviz vermemiş, mücadeleden geri kalmamış. Herkese, her topluma saygı duymuş, sevgi dolu bir insan, merhameti şiar edinmiş. Evet, düşmanlar hakkında bile adaletsiz davranmamış. Savaşı bile haysiyetine, şerefine, şartlarına göre yapmış. Hep savunmuş, hep iyi olmak istemiş, hep barıştan yana olmuş, hep güzelliklerin temsilcisi olmuş, hep güzelliklerle hayatı dizayn etmek istemiş. Allah'ın vahyinin dışına taşmamış, kibirlenmemiş. Evet, tevazuun zirvesini yaşamış. Ben de bunları yaşamalıyım. Ben bu dini kabul ediyorsam, ben Hazreti Muhammed'i önder olarak, peygamber olarak görüyorsam onun gibi yaşamak durumundayım deriz. Eğer onu biz içimizden birisi olarak görürsek ama insanüstü varlık olarak görürsek bunu başaramayız. Evet değerli dostlar, kesinlikle gayemiz şirke bulaşmadan Muhammedi bir hayat yaşamaktır. Peygamberimizi peygamber olarak görmek, Allah'ımızı da tek yaratıcımız, tek otorite, tek yetkili, asla eşi ve benzeri olmayan, dengi olmayan, hiçbir yaratığının ona benzer bir tarafı bulunmayan bir Allah olarak görmeliyiz. Başka türlü mümin olamayız ve başka türlü Muhammedi bir hayat yaşayamayız. Unutmayalım, Peygamberimizin tek kaynağı vahiydir ve Peygamberimiz bu vahiy ile yaşamıştır. Vahiy devam ettiği için vahyin dışında ortaya herhangi bir hüküm koymamış, koymaya gerek duymamış. Çünkü vahiy devam ediyordu. İhtiyaç duyulduğu takdirde zaten Cenab-ı Hak ayet gönderiyordu. Allah'a emanet olun.